Merhaba Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. Eylül ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Eylül ayında iki büyük tutulma yaşayacağız. Bunlar hayatımızda kökten değişikliğe sebebiyet verecek, büyük bir etki yaratacak arkadaşlar. Yorumlara geçmeden önce kanalıma abone olur, bildirim zilini açar, beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalım sizlerin desteğiyle büyüyor. Ee, şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizin gibi bir su grubunda öncelikle e, bir tutulma yaşanacak arkadaşlar. Bunu konuşuyor olacağız Eylül ayında. Venüs Aslan Burcu'na geçecek, Merkür Başak Burcu'na geçecek, Mars Terazi Burcu'nda ilerleyecek, ay sonuna doğru Akrep Burcu'na geçecek. Yani sizin burcunuza yönet- yöneticiniz geçiş yapacak ve hayatınız çok çok hızlanıyor olacak arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Venüs Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak ve bu özellikle kariyer alanında şanslı bir döneme girdiğinizin işareti diyebilirim. Venüs bu seyahatinde tabii ki iş ortamınızda sizi parlatacak, ön plana çıkartacak, belki iş konusunda beklediğiniz atama, terfi gibi bir konuyu gündeme getirecek. Sıkıştığınız, bunaldığınız, çünkü burada bir Merkür Retrosu yaşanmıştı geçen ay. Problemler, sıkıntılar, yanlış anlaşılmalar yaşanmış olabilir. Artık bunların telafisi e, niteliğinde olaylar gerçekleşecek aslında. E, Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki seyahati dediğim gibi sizin haklılığınızı bir şekilde ortaya çıkartacak ve parlatacak size. Merkür de Başak Burcu'nda ilerliyor olacak. Bu ne demek? Tabii ki gelecek planlarımızı, hedeflerimizi yeniden bir gözden geçireceğiz. Arkadaşlarımız, arkadaş çevremiz, girdiğimiz ortamlar, buralarda yaşadığımız iletişim, <laughs> hatta bazı ilişkilerle tamamen yollarımızı ayıracağımız anlamına gelen bir etki de yaratacak. <laughs> Çok affedersiniz. Şimdi e, burada çünkü bir de tutulma yaşanacak yirmi bir Eylül'de. Bunların da etkilerini göz ardı edemeyeceğiz ama onu birazdan anlatacağım. Öncelikle yedi Eylül'deki Balık burcundaki ay tutulmasından başlayacağım arkadaşlar. Ay tutulması sizin beşinci evinizde yaşanacak. Bu tutulma iki bin yirmi beş yılının en önemli ve en güzel tutulması. Size de en şanslı evden denk geliyor. Çünkü aşk, çocuklar, hobi konularında e, güzel fırsatlar yakalayacaksınız ve daha özgüvenli, değerinizin, kıymetinizin anlaşıldığı bir süreçte yaşıyor olacaksınız. Daha özgüvenli hareket edeceksiniz. E, bir resmen sizi parlatacak, kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz bu dönemde. Bir ilişkiniz yoksa mutlaka hayatınıza biri girebilir arkadaşlar. Beklentiniz bu ise eğer. Diğer taraftan e, evlilik kararı alabilirsiniz var olan ilişkilerinizde. E, ya da evliyseniz çocuk, e, hamilelik, doğum gibi bir konuda müjdeli bir haber alabilirsiniz. Belki de e, evliliğinizi taçlandıracak yeni bir müjdeli hamilelik haberi de e, Bu dönemde gündemimize oturuyor olabilir. Kaderin sizin için bir sürprizi var diyebilirim yani bu tutulma etkisiyle. Özellikle Satürn Balık burcundan geçmişti geçtiğimiz iki yıl boyunca. İlişkilerde çok zorlandık, çok yıprandık, değerimiz, kıymetimiz anlaşılmadı. Çok böyle ne yaptığı belli olmayan bir süreç geçirdik aslında. İşte bu konularda artık belki yalnızlıkla da sınanmış olabiliriz. E, resmen bunların ödülü niteliğinde bir konu gündemimize oturuyor olacak. Belki de çocuk konusunda iki yıldır mücadelemiz vardı, tedavimiz vardı, e, bir beklentimiz vardı. Artık Kuzey Ay düğümüyle yaşanacak olan bu süreç, bu tutulma süreci bizi gerçekten ödüllendirecek. Kendimizi çok şanslı ilan edeceğiz. Çünkü bu aynı zamanda Jüpiter'den de çok güzel bir üçgen açı alıyor arkadaşlar. Jüpiter sizin dokuzuncu evinizde, yurt dışı bağlantılı işler, akademisyenlik, bunun dışında tabii ki sosyal medya alanı gibi konularda da bize fırsatlar yakalatıyor olacak. Belki buralarda yapacağımız girişimlerden pozitif etkiler de yaşayabiliriz. Belki yurt dışından bir iş teklifi bekliyoruz, bu dönemde gelebilir. E-ticaretle uğraşıyoruz, bu dönemde satışlarımız artıyor olabilir. Sosyal medya üzerinde bir iş yapmak istiyoruz. Resmen hayatımızın bir dönüm noktasını yaşatıyor olabilir bu süreç bize. Tabii ki Ee, evlilikle ilgili bir konumuz var ve bu süreçte belki de evlenip yurt dışına taşınmak gibi bir konu da gündeme geliyor olabilir arkadaşlar. Ee, diğer yandan e, yirmi bir Eylül'deki Başak Burcu'ndaki Güneş tutulmasına gelmek istiyorum biraz. Çünkü burada on birinci evimizde gerçekleşecek bu. Gelecek planlarımızı tekrar bir gözden geçireceğiz. Hani işimize yarayan ve yaramayan şeklinde ikiye ayıracağız. Belki hayallerimizi tekrar e, bir revize edeceğiz. Hani ben ne yapmak istiyorum? Nereye gitmek istiyorum? Kader beni destekliyor mu? Ya da e, girdiğim ortamlarda e, ne kadar var olabiliyorum? E, arkamda kimler duruyor? Kimlerle yol yürüyorum? Bunları bir hesap edeceğiz arkadaşlar. Belki de çevremizi değiştireceğiz, e, hayallerimizi değiştireceğiz, hedeflerimizi değiştireceğiz. Yani yeni bir enerjinin içine kaptırıp gidiyoruz gibi düşünebiliriz burayı. Hiç evlenmem diyen bu dönemde kendini evlilikle baş başa bulabilir arkadaşlar. Asla ben çocuk istemiyorum derken çocuk sahibi olabilirsiniz. Ee, ben e, işte ne bileyim bir hayal kurdum, bunu istiyorum derken o olmayacak, bambaşka bir yerden bir kapı aralayacak gibi. Dostunuzu düşmanınızı da ayırt edeceğiniz bir süreçten geçtiğinizi unutmayın. Çünkü Güney Ay düğümü tutulması bu. yirmi dokuz derecelerde ve Başak Burcu'nda. Yani bir şeyleri sonlandırıyoruz, yeni başlangıçlar için de fırsatlar yaratıyor.
Yani e, uzun zamandır beklediğiniz bir projenin belki de gerçekleşmesi e, ya da onun revize edilerek farklı bir evrime girmesi de yine bu dönemde söz konusu olabilir. Şimdi yirmi iki Eylül'e kadar Mars Terazi burcundaki seyahatine devam edecek. Tabii ki bu sizin on ikinci evinizde. Diyorum ya, dostunuzu düşmanınızı ayıracaksınız diye. Kader, yani kadersel olarak bir mücadelenin içine girdiniz. E, bu mücadelenin e, sonu nereye varacak? İlk yirmi gün belki de anlamayacaksınız arkadaşlar. Ne zamana kadar? Tabii ki yirmi iki Eylül'de Mars'ın Akrep Burcu'na geçişi olana kadar. Mars Akrep Burcu'na geçtikten sonra tabii ki birden hayatınızın kontrolünü eline al-, elinize almaya başlayacaksınız. Daha kararlı, daha hırslı olacağınız bir süreç geçireceksiniz. Ee, hazır bu kadar güneş tutulmaları da hayatımızda büyük bir etki yaratırken, e, neyle mücadele ediyorum derken birden e, resmen hayatınızın kontrolünü eline alıp o değişime kendiniz gönüllü olarak başlatacaksınız. Hadi artık tamam, durmuyoruz. Madem öyle bunları başlatıyoruz diyeceğiniz bir süreç olacak aslında. Mars Akrep Burcu'nda yöneticidir. O yüzden sizin yönetici gezegeniniz sizin burcunuza geldiğinizde hayatınızın kontrolü artık başkalarının elinde olamaz. Kaderin elinde olamaz. Kendi kaderinize kendiniz yön vereceksiniz gibi bir etki yaratır arkadaşlar. Ee, tabii ki hem e, kendi hayatınızı hem de başkalarını değiştirmek, dönüştürmek adına da e, önemli bir şans verecek aslında. O yüzden hayatımızın e, bu değişim evresindeyken birden e, sorunlu, sıkıntılı şeylerin gittiğini, yerine mucize gibi yeni şeylerin, yeni başlangıçların, yeni hayat planlarının devreye girdiğini göreceğiz. O yüzden ben burayı çok umutlu bakıyorum arkadaşlar. Sizler e, tabii ki Güney Ay düğümü Akrep enerjisinden sonra bayağı bir savruldunuz. E, Elemediğiniz insan kalmadı. Kaderin size getirdiği zorluklarla mücadele ettiniz. Yani mutluluğu bir yerde unutmuştunuz aslında. İşte bunların hepsini hatırlatacak bir ödül niteliğinde ay geliyor arkadaşlar. Etkileri Eylül ayında başlasa da iki bin yirmi altının e, Haziran ayına kadar da devam edecek. Bunu da bir altını çizmek isterim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.